Evet. Aslıhan Naile Kapanşahin. Aslıhan Naile Kapanşahin. Size birkaç sorum olacak. Hazır mısınız acaba?
Hazırım, çok hazırım Gizem Güneş.
Şöyle bir şey duydum. Yani o kadar vücut direncin yüksekmiş ki. O kadar az hasta oluyormuşsun ki, o kadar dayanıklıymışsın ki bir havuzun içi -100 derece olsa bile orada sahne çekermişsin, doğru mu?
O -100 değildir. -16, 14 falandır.
Hayır, okeysin yani. -16 derecede bir suda sahne çekersin. Gıkın çıkmayacak ama.
Çekerim çıkmaz.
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 Vallahi ben en son hipotermi geçiriyormuşsun gibi görmüştüm sahnede ama <laughs> ağlıyordun sanki, set durmuştu.
Ah gerçekten mi? Ah gerçekten mi?
<laughs>
Seni yalancı seni. Gizem Güneş.
Efendim Aslıhan Naile Kapanşahin.
Aa, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi ben sana birkaç tane soru soracağım. Umarım
Efendim, nece konuştuğunu anlamadım da.
dürüstçe cevap verirsin diyorum.
Ben her zaman dürüstüm.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Gizemcim, ben çok iyi araba kullanıyorum diyorsun.
Evet.
Böyle düşünüyorsun.
Doğru.
Peki hiç kaza yapmadın mı?
Yaptım. <laughs> Yaptım.
Ha, nasıl olmuştu o? Bize bir hatırlatır mısın? Ha, duran arabaya çarptığını biliyoruz. Çok iyi araba kullandığını söyleyip.
Evet. Yani evet, duran arabaya çarpmıştım, oldu ama bu benim kötü araba kullandığım anlamına gelmiyor bence.
Ha, duran arabaya çarpmak, kötü araba kullanmak.
Araba kötü duruyordu.
Evet, araba o kadar kötü duruyordu ki çarpasım geldi.
Ha. Anladık, anladık Gizemcim.
Şimdi şöyle bir sorum var. Yani benim araba kullanmamla ilgili böyle biraz ileri geri konuştuk ya. Hani sen ehliyetini daha yeni aldın ya hani.
Aha.
Peki sen ilk ehliyet sınavından niçin kalmıştın?
Şöyle ki ben çok çabuk heyecanlanan bir insanım. Ve heyecan insanın elini kolunu bağlıyor. Beynini kapatıyor. L parka geldiğim zaman arabayı kırmam gereken yerde birazcık, birazcık geri geri gelip ondan sonra kırdım. Tamamen bundan dolayı kaldım. Birazcık, birazcık geri aldığım için arabayı. Onun dışında başka bir şey yok.
Yani arkadaşlar Aslı'yı trafikte gördüğünüz zaman hemen trafik polisini arıyorsunuz. <laughs> Arabasını bağlattırıyorsunuz.
Kesinlikle.
<laughs> Buradan bunu anlıyoruz.
Bunu söyleyen de bu duran arabaya çarpan Sayın Giz Güneş.
İkinizden de uzak durmamız lazım anlaşılan.
Evet, mesela ben trafikteysem kimse durmasın. Abuk subuk <laughs> çarpıyorum çünkü.
Gizemcim, Bir duyum aldık. Senin çıplak ayaklara hayranlığın varmış. Bir çıplak ayak fotoğrafına ne kadar dayanabiliyorsun?
O kadar çok çıplak ayak görmekten hoşlanıyorum ki 2 saniye bile sürmüyor bakabilme sürem.
Erkek mi kadın mı?
Fark etmiyor.
Bir deneyebilir miyiz? Şey yapabilir miyiz? Bir bakalım.
Kiminkini?
Bilmem.
Ben göstermek istemiyorum.
Ayak fotoğrafımı açacaksınız, bir ayak mı gösterecek? <laughs> Hangisi daha kötü bilemedim.
Bilmem. Birisi burada <laughs> çıplak ayakla gezse.
Çorap atsak
<laughs>
Fil hafızalı mısındır? Yani bir gördüğünü ya da bir okuduğunu hiç unutmaz mısın? Yoksa çok çabuk mu unutursun?
Çok çabuk unuturum. Hiç hafızam hiçbir şekilde kuvvetli değildir. Balık hafızalıyım.
Peki nasıl sahnelere çalışıyorsun?
Hemen sahneye girmeden önce hızlı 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 ezberliyorum. Karşımdaki oyuncunun cue'larını özellikle ezberlemeye dikkat ediyorum. Onun da cue'larını ezberliyorum. Benim için daha rahat oluyor.
yapamazsan da ağlıyorsun.
<laughs> Bu doğru mu? <laughs>
Doğru değil.
Tamam.
Dizilerinin adlarını kendin belirlemeyi severmişsin ve ilk aşk olmadan oynamam dermişsin. Neden?
Ya öyle yani benim ilk aşkla ilgili bir takıntım var. O yüzden yani ismi ilk aşk olmayan dizilerde oynamıyorum.
Ha.
Eğer oynayacaksam da şiddetle ilk aşk eklemelerini istiyorum sonuna.
Gereksizmiş, güzel.
Sesin çok güzel diye duydum. Yani duydum derken zaten biliyorum sesinin çok güzel olduğunu.
<clears throat>
Bize biraz şarkı söyler misin?
Hı hı. Tabii ki de söylerim. Hangi tür istersin?
İstediğin herhangi bir tür. En böyle kendini iyi hissettiğin.
Ay neden Yıldız Tilbe geldi aklıma? <laughs> Kalbim duraksız dedim ben size. Haykırışlarda ne yapsam ayrılamam senden asla. Dediğim gibi sesim çok güzeldir.
Alo, yok yok. Aslı şarkı söylüyor. Sıkıntı yok, merak etmeyin. Tamam. Tamam, yok hiç sorun yok.
Ne bileyim bir şey yok mu? Bir şey atayım buradan böyle. Ayakkabımı atsam mı? Bu arada çok gizli bir bilgi geldi bize. Kedin külün tekir olduğunu biliyoruz. Neden bize bilmem ne kırması diyorsun?
Bir kere bilmem ne kırması demiyorum. Mavi Rus kırması diyorum.
Ha, pardon.
Çünkü benim kedim çok asil ve mavi Rus. Ama kırma evet. Tekirle mavi Rus kırması. Ama şu konuda haklı olabilirsin. Burada hiç böyle şeye girmeyeceğim. Gerçekten tekir gibi davranıyor.
Ha, çok asil.
Tipi asil. <laughs> İçi varoş.
Ha. Ha tamam, bir şey diyecektim çünkü. Tamam, okey. Tamam.
<laughs> Dizi Ordu'da çekiliyordu.
Hı hı.
Ordu'da bir otelde kalıyorduk.
Hı hı.
Peki neden otelde kalırken kendi odan dışında başka arkadaşlarının odalarına zarar vermek gibi bir alışkanlığın vardı?
<laughs> <laughs> O olay böyle duyduğunuz gibi bir olay değil. Çok başka bir olaydı. İsteyerek ve bilerek zarar vermek hiçbir şekilde söz konusu değildir. Biraz baş dönmesi, hastalığın ve halsizliğin verdiği o etkiyle yanlışlıkla zarar vermiş olabilirim odana.
Anlamayacaklar ne olduğunu. Ben o yüzden açıklayayım. Aslıhan arkadaşımız benim odamda birazcık rahatsızlanıyor ve tuvaleti kullanmak istiyor. Ve içeriden bir ses <laughs> başı dönüyor ve affedersiniz poposuyla çarpmak suretiyle <laughs> bütün klozetin etrafını kırıyor ve ondan sonra ben odama gidiyorum deyip hiçbir şey olmamış gibi gidiyor.
O sırada başım dönüyor. Böyle bir şey yaşanmıştı gerçekten. Bir grubumuz var, Jonas Brothers hayranıymışsın. Rastgele bir şarkısını açsak şarkıya eşlik edip dans edemezsin.
Evet. Ederim.
Hadi rastgele bir şarkısını açalım. Dans edebilir misin şu an?
Ederim. Niye etmeyeyim?
Şarkıya eşlik edip.
Tamam.
Tamam. Hadi deneyelim.
Bari güzel bir şarkısını açtım. <laughs> Eşlik edeyim. Çok kötü bu şarkısını bilmiyorum. <laughs>
Efendim? Pardon?
Bu şarkısını bilmiyorum. Bence sen sallıyorsun şu an. Jonas Brothers.
Hayır, şöyle kameralara göstermek isterim.
Beni gömmek için.
Gizem'in nereli olduğunu sormuşsunuz. İstanbullu olduğunu iddia ediyor. Ama ne İstanbul abi, illa bir kökeni vardır bunun.
Allah Allah. 7 kuşak İstanbulluyum arkadaşlar.
Diyor.
Çok isteyen soy ağacıma baksın. Aslıhan Kapanşahin ne yazıyor ben okuyamıyorum çünkü olmayan bir şey yazmışlar buraya. <laughs> Boy <laughs> var mı? Fazla boy olan var mı? Aslı'ya boy lazım da.
Kendisi çok uzun boylu olduğunu, 1.70 olduğunu şu an söylüyor. Kuzey Yıldızı'nda diyor ki 1.72'yim diye böyle ortalıklarda geziniyor.
Ya ben öyle bir şey söylemedim. <laughs> Allah Allah.
Hadi, hadi, hadi canım hadi. Benim boyum da var gayet 1.63'üm.
Tamam, ikinci soru
1.63. Ne uzunum ne kısayım. Çok da tatlıyım. Maşallah bana.
1.63 milimetre.
Evet. 1.63.
<laughs>
Gizem Güneş boyu. Yok neymiş? 1.71, 1.72. Atıyor arkadaşlar. Atıyor. İnanmayın. Zayıf olduğu için böyle uzun boylu duruyor ama değil. Benden şu kadar uzundur ya. Şu kadarcık uzundur. Giyiyor altına böyle bu kadar bu kadar kalın topuklu ayakkabıları. Sonra boyum uzun. Ha, benim de uzun.
Bir kere ben asla 1.71, 1.72 demedim hayatımda. Google'a yazmışsın, onu ben Google'a söyleyip Google yazmıyor oraya. Bir yerlerden buluyorlar. Ben öyle bir şey demedim. 1.72 falan demedim.
Peki boyun kaç Gizemcim?
Efendim benim boyum 1.70. 1.71, 1.72 <laughs> değil ama.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk ekibine sesleniyorum buradan. Lütfen bu videonun altına yorum yapın. 1.71, 1.72 diyordu efendim.
Şimdi asıl önemli soruya geldik bu arada. Aslıhan Kapanşahin Miss Turkey. Bundan 2-3 yıl önce ben hatırlıyorum Aslı başvurmuştu Miss Turkey'ye. Ama boy soruyorlar ya ve form dolduruyorsunuz ya. Boy kısmını <laughs> dolduramadığı için almadılar <laughs> Aslı'yı. O yüzden katılamadı Miss Turkey'ye.
Gizem Güneş dans. Ya kendisi dans edebildiğini iddia ediyor. Başka da bir şey yapabildiği yok. Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Dans ettim oluyor. Ben de yapıyorum o zaman. Ben de dans ediyorum.
Yap hadi. Aynen öyle, aynen öyle dans ediyorum, aynen.
O kadar. <laughs>
Aslıhan Kapanşahin nasıl oyuncu oldu? Herhalde bayağı böyle şeyken anne karnında <laughs> dizilerde başladığını hatırlıyorum. <laughs> Böyle oyuncu olmaya başladın diye hatırlıyorum yani. Bayağı küçüklükten çünkü Aslı başladı oyunculuğa.
Aynen öyle.
Birçok dizisi var. Benim izlediğim ama asla Aslı'yı hatırlamadım. Çünkü Aslı bebek oralarda.
Evet. Çok küçük yaşta girdim ben bu sektöre.
Aynen, anne karnında kart vermiş bir tane menajer. <laughs> Neşe kartını vermiş anne karnında Aslı'ya.
Evet. Evet öyle oldu.
<laughs> Oradan beri oynuyor.
Evet annem daha hep anlatır. Gizem Güneş, Kanatsız Kuşlar. Gizem Güneş Kanatsız Kuşlar'da böyle oynadı. Güzel de oynadı. Hakkını da verdi ama birazcık kaşları kalındı o dönemler. Bir o şey.
<laughs> Bu doğru.
Şu anki kaşları çok güzel ama...
Aslıhan Kapanşahin bölüm başı ne kadar alıyor? Yani ben size şöyle söyleyeyim. Her bölüm sonunda bir tır yanaşırdı. Hiç unutmuyorum sete. Aslı'nın paralarını bir tırla getirirlerdi. Ve çevredeki insanlar da nasibini almak için toplanırdı. Ama Aslı o kadar cimri bir insan ki hiç kimseye kaşesinden paylaşım yapmadı.
Yalan söylüyor, ben arsa karşılığı alıyordum kaşemi.
Ya doğrudan gördük tırın içinde bir sürü. Bir de TL almam yok, ben dolardan alırım falan öyle yani. Öyle de şey bir kız yani.
Yalan söylüyor, arsa karşılığı alıyorum canım, ne türü? Gizem Güneş makyajsız hali. Arkadaşlar ben bir gün Gizem'le kalma hatasına düştüm. Allah sevgilisine, ilerideki kocasına sabır versin.
Amin.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok gerçekten.
Abarttın. <laughs>
İyi anlamda mı dedim, kötü anlamda mı? Düşün.
Makyajsız halimi görmek isteyen Instagram'ıma bakabilir. Bütün fotoğraflarım makyajsız diyormuşum değil mi?
<laughs> Makyajsız ama filtreli.
<laughs> Ama filtreli, çoklu.
<laughs>
Aslıhan Kapanşahin estetiksiz hali. Evet, şimdi ben de Aslı'nın estetiksiz olduğunu düşünüyordum bu arada. Google'a estetiksiz hali yazdım ve karşıma çıkanlara inanamadım çünkü aynı. <laughs> Hiçbir estetiği yok bence. Ama çilleri çok güzel. Bir ara çillerini kapatmaya çalışıyordu, artık kapatmıyor. O yüzden mutluyum.
Saçları daha kıvırcıkmış çocukken. Fark ettin mi? Gitgide düzeliyormuş. Çünkü fön çekiyorlarmış.
Her fön çektiğinde mi düzeliyor? Yoksa saç estetiği mi yaptırdın?
Hayır, formu bozuluyor saçımın.
Tamam, doğru olabilir. Ama bence ben o kıvırcık halini bilmiyorum. Yani pek görmedim herhalde.
Göstermemişimdir. Ya göstermişimdir de belki hatırlamıyorsundur.
Aman sana ne göstereceğim be? Geldik son soruya. Gizem Güneş'in estetiksiz hali. Şimdi
<laughs> Fotoğraf çıkarsan ya şimdi bu <laughs> falan diye.
hayır ama onu yapmıyoruz ama herhalde şuraya koyabiliyoruz Gizem'in estetiksiz halini. Gizem Güneş burnuna, koluna, boynuna, ensesine, baldırına ve omzuna estetik yaptırdı. Bunların hepsine Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz.
Yanlış söyledin. Ayak serçe parmağımı da yaptırdım. Onu atladın.
Ah çok özür dilerim.
<laughs>
Ah ne büyük kayıp. Çok özür diliyorum. Lütfen, lütfen beni affet Gizem. Lütfen ayak serçe parmağını unuttum.
Ya en önemli estetiğim o olduğu için onu unutmam <laughs> biraz beni üzdü ama olsun.
Aynen öyle. Bu kadarmış.
Uzattın mı, kısalttın mı?
<laughs> Yonttum.
Ya büyükmüş küçükmüş.
<laughs> Aslıhan Kapanşahin fiziksel özellikleri. Evet, boyundan çok bahsettim. Artık boyuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Aslı'nın fiziksel özellikleri. Evet, son soru olduğu için Aslı'yı gömmek istemiyorum <laughs> burada. Çünkü Aslı'yı çok beğeniyorum <laughs> gerçekte. Bir kere saçları çok gür ve uzun, fiziksel özelliklerinden bahsedersek. Çok güzel gözleri var, kirpikleri kocaman. Hatta benim de onun gibi kirpiklerim olsun diye ben kirpik yağı falan kullanıyorum. O hiç rimel falan sürmesine gerek yok. Onun dışında bembeyaz bir teni var ve çok tatlı bir suratı var, bu kadar.
Ya ben seni gömdüm. Sen niye beni gömmedin?
Son soruda gömesim gelmedi.
<laughs> Seni yerim.
<laughs> Evet, bu kadar. Evet, bugün Aslı benim sorularımı, ben de Aslı'nın sorularını cevapladım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Beğenmediyseniz de lütfen beğen butonuna tıklayın ve abone olmayı sakın unutmayın. Öpüyorum.